Ne oldu? Acıktınız mı? He? Zumzur muyum hiç? Gel. Bugün çarşamba. Gel. Nereye dökelim? Nereye temiz? Ha? Kavga yok. Gel. Temiz yer bulamadık. <laughs> Gel. Gel. <laughs> Gel. Çok mu seviyorsun beni? He? Çok mu seviyorsun? Gel. Dur elimizi bir yıkayalım, getir. Getir bir yıkayayım elimi, getir. Getir. Gel. <laughs> Gel gel. Sana yere dökeceğim, gel. Gel. Heh, heh. Ekmek de istiyor musunuz mu? He? Tülay ablanız aldı ekmeği bugün. Bakın. Görünür mü ki? Bak. Görüyor musun? Onun karnını doyurdum geldim. <laughs> Yerden kurban sizi. Dağlar taşlar atılan yavrularla dolu ki hamdolsun karnları doyuyor yani çok şükür. Taşlanmıyorlar. Gel diyenleri yok, git diyenleri yok. Karnları doyuyor, yatıyorlar. Hamdolsun baharı da getirdiler inşallah.
Kıtır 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 kıtır. Kıtır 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 kıtır. Ha, bunu yiyin. Hemen sırt üstü yatın. Onu bunların içine pek almazlar. Onun orada iki arkadaşı daha var da bugün yok. Üç arkadaşlar onlar. Bak o da buraya geliyor. Onun kulakları da kesik, kuyruğu da kesik. Tabii video yapmadım onu. Hani orada karnı doyurdum. Rabbim razı olsun. Her gün yüzlerce can doyuyor. Fırat hocam geldi buraya. Arkadaşlarına demiş ki Kayseri'ye gidin ya demiş. Ben birinin yanına gittim demiş. Adam sabah çıkıyor akşama kadar böyle köy köy, ilçe ilçe, il il geziyor demiş. Ya böyle şey olur mu demiş. Ben gittim gördüm ha demiş. <laughs> Yani kimse bana zorla yaptırmıyor bunlar. Yani sevgi olmasa yapamazsınız. Bir gün yaparsınız, iki gün yaparsınız. Üçüncü günü ben yoruldum, ben sıkıldım deriz ama umut yani bunlar. Dünyanın en güzel şeyi bence. Bak. Bunların yüreğini kazanıyorsunuz. Doydun mu lan? Bir de elimizi yıkayaydık.